Bizim Recep amca üç maymun oynuyor. Görmedim, bilmedim, işitmedim.
Ya ekonomi batmış bitmiş ha. Eski zamanlar olsa da yazar kasayı atan atana, dükkanı kapatan kapatana, şimdi öyle bir durum yok.
Ekonominin son durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, gerçekten endişe verici. Geleceğimiz gidiyor. Standartlarımız düşüyor. Herkese sabırlar diliyorum. Gerçekten çok zor bir dönem.
Her şey pahalanıyor, alım gücümüz düştü.
Ne olacağımızı tahmin edemiyoruz bu gidişle.
İnsanlar aç, yoksullar.
İnsanların gerçekten fiyatların yüksek olması sebebiyle yiyecek alamamaları gerçekten beni üzüyor.
Bugün yaptığımız şeyi yarın yapamayacak duruma geldik. Çok zor bir süreç.
Toplumsal T V'den herkese merhaba. Bugün yine Karaköy'deyiz. Mikrofonlarımızı sokağa uzatıyoruz. Yurttaşlara erken seçimi soracağız. Ekonomi hakkında konuşacağız. Hadi bakalım onların düşünceleri neymiş?
Şimdi diyorlar ki hani dolar arttı, avro arttı, pound arttı. Dolar, avro, pound filan arttı filan diye bir şey yok. T L değer kaybediyor. Rahmetli Ecevit zamanı, Demirel zamanları tüp kuyrukları vardı. Şimdi benzin kuyrukları var. Benzin istasyonunun önüne git. Gözümle gördüm ya, arabalar böyle dizilmiş, yirmi tane otuz tane araba benzini bekliyor. Neden? Ucuz benzin almak için.
Bize ne dolardan diyenler şimdi artık markete gittiğinde bize ne diyebilecekler mi göreceğiz.
Marketlere gidiyorsun, marketlerde piril, stoklu, lütfen iki tane alın diyor. Ne demek bu? Demek ki senin ekonomin yerli yeksan olmuş. Kimse maval okumasın, kimse gazel okumasın.
Bizim huzurumuza, yaşamımıza, mutluluğumuza, geleceğimize, her şeyimize sirayet ediyor. Etmemesi mümkün değil.
Arjantin'den beteriz şu anda. Enflasyon yüzde on on iki falan diyorlar ya. Külliyen yalan. Bence genel enflasyon yüzde kırk, yüzde elli bu ülkenin. Şimdi bir eşin dostunla, ahbabınla bir yemek yemeye gittin diyelim. Bundan beş altı sene öncesine iki bin on dört iki bin on üç gene e, Recep amcamız vardı başta. Kurduğun sofra şu zamanın enflasyonuyla iki yüz T L'ydi. Şimdi aynı sofrayı dört yüze, beş yüze kuramazsın. Ekonomi kelimesinden bir sürü cümleler türetebiliriz. Ben bu konuda acayip müzdaribim. Ha şunu da söyleyeyim. Benim tuzum kuru. Bu memlekette seksen milyon insan varsa seksen milyonun elli milyonu fakir guraba. Çok iyi biliyorum. Ayda bir veya on beş günde bir tavuk etini yiyen insan vardır ya bu memlekette. Tavuk eti olmuş otuz beş liraya kilosu. En ucuzu BİM'lerde yirmi iki lira yirmi üç lira.
McDonald's'ta bile bir menü almak isteseniz kırk lira olmuş. Amerika'da homeless'lar yiyor ya McDonald's'ı. Bizde yani biz zor alıyoruz.
Biliyorsunuz A'dan Z'ye her şeye zam geldi. Evet. Bu sizin gelirinizi nasıl etkiledi? Yetirebiliyor musunuz?
Çok zorlanıyoruz. Herkes bir kademe geriye, hatta birkaç kademe geriye gitti. Mesela eskiden organik alabildiğim birçok şeyi şu an alamıyorum. Marka değişikliğine gitmek zorunda kalıyorsunuz. Hani bu dondurmadan çikolatasına, sakızdan yumurtasına kadar daha ekonomik düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Sağlık beni çok endişelendiriyor. Çünkü ilaç sektöründen aldığım haberler, duyumlar hiç iyi değil. İnşallah hasta olmadan, <laughs> ilaca ihtiyaç duymadan bu dönemi atlatırız.
Ya ekonomi Batmış, bitmiş ha. Yani gerçekten bitmiş. Devalüasyon dedim mi bu iki kat üstündeyiz. Ama kimsede gık yok, çıt yok. Korku var, korku. Ama bu insanlar yeter daha, yeter. Bit, bitmişler ya insanlar. Ben de bittim, herkes de bitmiştir ha. Benim cebimde para yoksa kimsenin cebinde para yoktur. iki bin sekizde Romanya'ya bir e, usta olarak gitmek istedim. Adama dedim ki ne kadar bana maaş veriyorsun? Dedi ki bin dolar dedim. Zaten bin iki yüz dolar dedim, ben burada alıyorum Türkiye'de. Türkiye'de bin iki yüz dolar alıyorum. bin yüz seksen dolar alıyordum, yalan yok. Şimdi ne kadar alıyorum biliyor musun? dört yüz dolar. Benim sekiz yüz dolarım nerede?
Cumhurbaşkanı Erdoğan izlediği politikanın doğru olduğunu savunuyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Erdoğan ne yapmaya çalışıyor?
Yani Erdoğan kaybedeceğinin farkında. Bütün hepsi farkında yani Erdoğan'ın kaybedeceğinde. Ne yaptığını bilmiyor yani şu anda.
Ülkeyi şimdi Çin'e çevirmeye çalışıyorlar. Yabancı yatırımcıyı ülkeye sokup ucuz işçilik gücünden faydalandıracaklar. Çin'in bu başarısını aynısını biz de yapabiliriz. Üretim hattını buraya çekebiliriz diye düşünüyorlar. Ama ben bizim insanımızın bu kadar e, ucuz iş gücünde çalışmasına layık olmadığını düşünüyorum. Türk milleti asil bir millettir. Devlet vatandaşına değer verdiği kadar devlettir. Millet varsa vatan vardır, devlet vardır. Üç çocuk politikasında bundan sebep olduğunu düşünüyorum. Hatta Suriyelileri bile bundan getirdiklerini düşünüyorum. Çünkü bile bile insan bu kadar sınırlarını açar mı, bu kadar göç kabul eder mi? Plana dayalı olduğunu düşünüyorum. Nüfus artsın, ucuz iş gücü gelsin, üretim hattı Türkiye'ye kaysın, insanlar açlık sınırının altında yaşasın. Köleleştirmeye çalışıyorlar ülkemizi.
Dört günde <laughs> dolar üç lira artar. Böyle bir şey olabilir mi? Dışa bağımlıyız. İçeride birbirimizden kavgalıyız. Nereye gideceğiz? İnşallah Mars'tan yaşam bulurlar da bizi ışınlarlar. Yani gidelim. Bu ülkeden gitmek için heveslenen insanlar, bu siyasetçilerin utancı olması lazım.
Etrafındaki kişiler tarafından kandırılıyor. Ya gerçek ekonomik verileri vermiyorlar ya da bizim Recep amca üç maymun oynuyor. Görmedim, bilmedim, işitmedim.
Mümkün değil. Yanındakiler daha kötü. Yanlış yönlendiriyorlar. Ben Demokratik Sol Parti yöneticisiyim. Mahsun Türker konuştu Sine Türk'te. Ekonomi gördü. iki bin birde kriz vardı. Bugün daha kötü. O zaman kasalara atıyorlardı. Atacak iş adamı yok. Yani kimse kasasını da atamıyor, konuşamıyor. İşit olmadı. Şimdi Taliban düzene getirmeye çalışıyorlar. Yani bu seçimde kazanırsa Cumhuriyet tehlikede.
Bu çok büyük bir çelişki. Gelinen durum belli. Piyasalara baktığı zaman her şey açık, net, şeffaf bir şekilde gözüküyor. Doları durduramıyor, dövizi durduramıyor, dış baskıları durduramıyor, içeride huzuru, ekonomiyi, mutluluğu sağlayamıyor. İstediği kadar konuştu, konuşsun. Kendi konuşmasıyla yaşattığı ve yönettiği ülkeyle ters, tezat bir şey yaşıyor zaten.
Ben çözemiyorum ne yapmaya çalıştığını ama izlenen faiz politikası doğru değil. İktisat öğrencisi olarak söylüyorum. Arkadaşlarım da burada. Hepsi iktisat öğrencisi. Hepsine sorurum. Dünyada bilinen para, para teorisi, para teorisi dersinden çıktık da geldik bu arada. Para teorisinde kural şudur.
Enflasyon sebeptir, faiz sonuçtur. Tam tersi faiz sebep, enflasyon sonuç, böyle bir şey yok. Hiçbir yerde böyle bir uygulama yok, böyle bir teori yok. Ben okudum. Erbakan'ın Adil Ekonomik Düzen kitapçığı vardı. Orada geçiyordu. Bir de Sabahattin Zaim bunu söylüyor. Temeli oradan alınıyorsa bilemiyorum ama bu doğru değil yani.
Madem doğru bir politikaysa neden daha kişisel ürünler, temel ihtiyaçlar neden bu kadar pahalı? Bizim maaşlarımız niye yükselmiyor o zaman? Tamam, her şey pahalı olsun. İki katına çıksın ama bizim de gelirimiz yükselsin.
Erdoğan kurtulmaya çalışıyor herhalde bu ekonomiden filan. Bence öyle. Yani bir, bir an kurtulayım. Artık yıprandı da. yirmi beş yıllık bir yıpranma var yani. Bu durumda çok kötü.
Muhalefet biliyorsunuz ki ekonominin son durumundan sonra erken seçim çağrısı yaptı. Sizce erken seçim olmalı mı?
Vallahi erken seçim bir kere kesinlikle olmalı. Lakin şurada bir de muhalefete de iki çift lafım var. Türkiye Cumhuriyeti'nde eğer adam akıllı bir muhalefet olsaydı yirmi sene boyunca bu halk, özellikle on senedir bu halk bu zulümü görmez. Ha şunu da söyleyeyim. iki bin iki genel seçimlerinde yüzde otuz yedi ile AK Parti iktidara geldi. Ondan önceki dönemde rahmetli Ecevit, Devlet Bahçeli, Mesut Yılmaz dışarıdan desteklemesiyle bir koalisyon yönetimi vardı. O yönetim bir şekilde olayları devam ettiriyordu. Kemal Derviş diye ekonominin başına getirilen bir kişi vardı. O da küreselciler ve Amerikancı junta olarak, yani Amerikancıların getirdiği bir figürdü. Kemal Derviş politikalarını şu andaki ha- halihazırdaki hükümet pekala çok güzel işlediler. Ta ki iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin ona kadar. iki bin sekizde global bir kriz vardı dünyada. Biz o global krizi korkunç derecede teyit geçtik. Neden? Kemal Derviş'in oturtturduğu iyi politikalar yüzünden. iki bin ondan sonra bu kayış kopmaya başladı. Ta ki bir de gezi olayları vesaire. Bizim Recep amcamız o saatten sonra bence sağlıklı düşünmemeye başladı. Bu saatten sonra bence değişen bir şey olmaz. Ha erken seçim olsun olmasın, A partisi, B partisi, ne partisi gelirse gelsin büyük bir enkaz alır. Ama sizle ben bile bu ülkeyi yönetsem bu kadar kötü yönetemeyiz yani.
Bence olmalı. Yenilenmeli ama çöküntünün altında kalacaklar. Gelen kişi de altında kalacak.
Erken seçim muhakkak ki olmalı. Artık millet ilallah diyor ve e, bugün muhalefetten de veya diğer işte mesela e, siyasi erkten de işte bir ortalığın bozulabileceği, kargaşanın çıkabileceği, provokatif olayların olabileceği bu ülke hepimizin. Başka gideceğimiz hiçbir şey yok. Düzgün, akli selim, mantıklı bir şekilde gerçekten sandık demokrasidir, sandık bu ülkenin iradesidir. Bu ülkenin iradesine gem vurmaya çalışan kim olursa olsun bu ülke en büyük ihaneti yapar. Türkiye'nin geldiği nokta, yani siyasal, ekonomik, dış politika, dış baskı, işte emperyal güç, ne derseniz deyin bu ülke kendi iradesini seçme hakkına sahiptir. Bundan kaçmak demokrasiye en büyük ihanettir. Hiçbir bakanlık sorulan sorulara cevap veremiyor. Uçup giden buharlaşan yüz yirmi sekiz milyar dolardan bahsediliyor. Bunlara cevap verilemiyor. En doğal olarak bugün Türkiye'de hukuk sistemi bir garabet haline gelmiş. Hukuk sistemi bu ülke artık idare edebilecek bir noktaya gelmemiş. İnsanlar hukuka artık güvenini yitirmiş.
Kimse hiçbir şey yapmıyor. Yapıyorsalar da göstermelik.
E, işte yabancı ülkelere o kadar bağışta bulunup da kendi milletine de e, İBAN isteyen bir hükümetten de bir şey beklenemez sanırım.
E, memlekette ne adalet kaldı, ne bir şey kaldı, ne Avrupa e, insan haklarının işte e, yasaları uygulanıyor. Hiçbir şey uygulanmıyor şu anda ülkede.
H D P'ye bağlıyorlar. Şimdi muhalefeti getirip işte sen H D P'li misin? Ben bir Kürdüm. Doğu kökenli. Yani aidiyetimden utanmıyorum. Veya siyasi düşüncemden dolayı utanmıyorum. Öyle bir noktaya getirmiş ki kendi bütün pisliklerini kapatmak için H D P ile. Bu ülkenin gerçeği, bu ülkenin mahkemelerinden seçime katılma hakkını kazanmış. Varsa bireysel suç, mahkemeler orada. Yargı dokunulmazlığı yok. Vatandaşın yani bir eleştirme hakkı yok.
Siyasete hiç girme benimle.
Bu millet artık korkuyu yendi. Çünkü açlık korkuyu yendi. Kimseyi duymuyor. Ne yapacağım, ne edeceğim? Nasıl bir gelecek olacak? Bu ülkeyi atalarımız bugün kalksa iktidarıyla, muhalefetiyle herkesin yüzüne tükürür. Net söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk bugün kalksın herkesin yüzüne tükürmeye utanır. Bir aile şirketi haline getirdin. Sorumluluktan kaçıyorsun. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyorsun. Sadece Hazreti Ömer'in giydiği bir kumaşın hesabını verir noktasından bu olaya baksın, çıksınlar, hesap versinler.
Vallahi her şey güzel gidiyor ama bugünlerde biraz dövizlerin e, arttığından dolayı biraz şey var işte. Sıkıntı oluyor. Ama her bakıma güzel yani yönetim.
Güzel. Ekonomiden memnunsun.
Güzel, çok çok memnunuz.